Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün nakliyelerimiz geldi, mısır arabalarımız. Sabah saat sekiz civarı. İncin top oynuyor. İki araba orada. Şu arkasında da iki araba var. Biraz sonra içeri alacağız. Yıkamayı geç göstereceğim size. Böyle üç araba orada. Dezenfektanın nasıl yapıldığına dair bir video çekmek istiyorum. Bugüne nasip oldu. Arabalar içeri girişi nasıl yapılıyor, nasıl kontrol ediliyor. Sağlık açısından bunları yapıyoruz. Diğer arabamız da geldi şimdi. Dezeni bitirdi. O da bölgeyi temizledi. Keyfi de suyu görüyorsunuz. Uzaktan bir çekelim onu. Araba böyle her gün geziyor ve etrafı dezenliyor. Bakteri girişi bir şey olmasın diye. Biyogüvenlik önlemlerini elimizden geldiğince alıyoruz. Görüyorsunuz böyle her tarafı şeylerin dezenfektan olmuş oluyor. Yani kümeste bir bakteri olmaması adına, yani sağlık açısından, hastalık açısından, virüs açısından, bakteri açısından bunları yapmak zorundayız. Çünkü burada en önemli şey hayvanın sağlığı ve virüsü almaman. Virüsü bölge temizlemesiyle o içeri gidiyor. Şimdi kontrollü bir şekilde arabalar böyle tek tek, burada beş tane araba var. Ben hepsini çekmiyor tabii. Bir tanesini çekeceğiz. Onunla birlikte gireceğim içeri. Mahmut abimiz de geldi, kontrolünü yapıyor arabalar girişlerinde. Az önce ablalar geldi, çalışanlar girdi içeri. Onları çekemedik ama. Günaydın. Ee, dezen şeyini çekiyorum. Evet, burada şimdi temizlik yapılan arabanın temizliği yapılıyor şimdi. Dışarıda gezdiği için lastikleri, mastikleri, her şeyini kontrol ediliyor. Tabii beş arabanın hepsini birden şey yapmayacağız. Böyle arabaların bütün her yerine görüyorsunuz siz de böyle detaylı bir şekilde dezen atılıyor. Herhangi bir bakteri, virüs olabilir diye. Burada bugün bir sıra oldu böyle. Köpekler de havlıyor orada. Onların yeri de şu ön taraf hemen.
Dayı da üşümüş orada. Evet, girmeye girmeye başladı. Mustafa abi girecek içeri. Bunlar bizim arabalar olduğu için belki üstleri tamamen temizlemez. Lastikleri alır büyük ihtimalle. O şeylerin bulaşabileceği yerlere. Evet, diğer arabada mesela şeyini çalıştırdı şimdi. İçerisinde su mu azaldı onun? Yok. Büyük ihtimalle şey oldu. Bu alanı temizlemişti zaten. Büyük ihtimalle kontrolünü yaptı orada. İçeride kaldı mı kalmadı mı diye. Şu şekilde. Bu tarafı açmıyoruz. Burada da otomatik dezen sistemi var burada. Kabin gibi içeri giriyor. Orada yanlarda, borularda böyle işte dezen şeyini atacak sistem var. Da onlar biraz az attığı için biz böyle direkt kendi direkt otomatik yıkama gibi yapıyoruz. Yıkama gibi yaptığın zaman daha temiz oluyor gibi hissediyoruz böyle. Yabancı arabaları öyle yapıyoruz. O da, o da açılabilir. Bugün burada beş tane araba var. Bugün daha gelecekler galiba. Bugün mısırlarımız geliyor. Onlar yüklemesi yapılırken de bir çekim alacağım. Şöyle sadece bir tane arabaya bir çekeyim. Ayağını zannetiyorlar.
Biraz sana vermez. Biraz sana demiyorum, aslında demiyor. Zarar vermez.
Yok ya, su karışımı. Neye zarar verir mi diyorsun?
He?
Neye zarar verir mi diyorsun?
Vizyonlara falan hani böyle tutuyor ya.
Yok yok abi ya. O kadar yoğun değil ya. Yoğun olsa o şeyler, şunlarda incecik şeyler var böyle. Onlardan geçmez.
Efendim?
Faydası var mı?
Bir şey varsa sende var, yoksa yok. Bir şey bulaştıysa sana onu öldürüyoruz da bir şey yoksa boşuna atıyoruz. <laughs> Yani.
Bu yağışta bir şey olmaz, olacağını tahmin etmiyorum.
Nerede?
Yağmurdan dolayı bir şey olacağını tahmin etmiyorum.
Abi rüzgar vardı, daha kötü. Evet, çok uzatmak da istemiyorum videoyu. Çünkü e, işlem böyle oluyor yani burada. Ama şimdi yan tarafını da yapacak. Yani bir kuru yer kalmayana kadar burada biz dejeni yapıyoruz ki ne olur ne olmaz. Şimdi şoför abi diyor ya bir şey olacağını sanmıyorum diyor. Yağmur vardı bir şey olmaz falan diyor ama yani bir şey olmazdı zaten. Yani çok gerek var mı gibisinden konuştu. Ya gerek var mı yok mu tartışılır. Gerek var aslında. Gerek var tabii ki de. Ama yani senin araban temizse boşuna atıyoruz bu dezenfektanı ama yani arabanda en ufak bir kir varsa, bir şey varsa, yani bir bakteri bir şey varsa onu öldürmüş oluyoruz. Zaten o ihtimali ortadan kaldırmak için yapılıyor bu işlemler. Çünkü daha öncelerde tabii bu kadar insan böyle öneri vermesi, yani gelen arabaları yıkayın, veterinerlerin böyle söylemesi daha önceki tecrübelerinden kaynaklı hepsinin. Onlar bir şey biliyor ki böyle yapıyor. Biz de onların dediklerini harfiyen uyguluyoruz ki biyogüvenlik önlemleri en üst seviyede şu anda. En ufak bir canlı girişi, insan girişi her şey kontrol ediliyor. Evet abi geliyor şimdi yine bir şey diyecek büyük ihtimalle.
Evet, abinin işi bitti. Şimdi çıkıyor. Yukarı doğru yükleme alanına doğru gidecek. Evet, bu videoyu böyle bir dezen işi nasıl yapılıyor, giren arabaların kontrolü nasıl sağlanıyor, nasıl temizliği yapılıyor diye çektik. Bu işlemin aynısı bu geri kalan dört arabaya da yapılacak. Burada dört tane daha araba var. Hepsine aynı işlem yapılıyor. Yapıldıktan sonra içeri geliyor, yüklemesi yapılıyor. Şoförlerin ayakları bastırılıyor. Bu şekilde gidiyoruz. İnşallah aldığımız önlemler faydasını görürüz yani. Uzun süredir böyle yapıyoruz. Bir sıkıntı görmedik yani. Bunun faydasını gördük zaten. Bu şekilde devam ettirdiğimiz müddetçe inşallah bize bir sıkıntı, bir durum olmayacak. Çünkü tavuk işi çok hassas bir iş. Çünkü araba Ankara'dan gelmiş. Nerede durmuş, nereye girmiş. Şimdi bunlar hep tavukçulara mısır götüren arabalar. Yani ham maddesi götüren arabalar. Bir mısır arabası bu. Bütün tavukçulara giriyor, gidiyor geliyor mesela. üç gündür, dört gündür bir yere girmemiştir. Mısır aldığı yere gitmiştir. Zaten bir günde yolda. Bir gün orada, iki günü zaten en az iki buçuk, üç gündür. Yani en son gittiği yer tavuk çiftliği bile olsa üç gündür bir yere gitmemiş. Üç gündür de aktif bir virüs kalmaz yani. Öyle çok güçlü bir virüs kalmaz varsa bile. Ama yine ne olur ne olmaz diye önlemimizi alıyoruz. Çünkü yolda almayacağı ne malum yani. Yolda geçerken bir tavuk tüyü bile gelse burada bizim başımıza artır. Tuvalete girer adam. Tuvalete girer ve orada tuvalette bir ayağı mikroba basar, bir şey olur. Hayvanların bağışıklığının dayanmayacağı bir hastalık olur. Bir sıkıntı yaşarız. Bu da bu şekil böyle kontrol yapılıyor. Yarım saat kırk beş dakika içerisinde bütün arabalar içeri girmiş olacak. Ben böyle tekrardan çekmenin manasının olduğunu düşünmüyorum. Böyle Mahmut abinin yanına gideyim orada. Sonra da videoyu sonlandırırım. Çünkü hepsi aynı şekilde böyle on dakika on beş dakika süre gibi yıkaması yapılacak. Yıkaması yapıldıktan sonra da içeri alınacak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, ayağını dezenfekte. Evet, öyle girecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.